Günaydın, günaydın bir sahil gününde ve pazar günü. Baş kurbanım Murat.
Ar yo ya arkadaki.
Yeni yakışıklımız da Mehmet kardeşim. Evet, kendisi Miami, Miami Beach'te zannediyor kendini ve de yürüyeceğini düşünüyor.
Her zaman koşuyoruz ya.
<laughs>
Benim ağrıdı vallahi.
Yüz ifadeleri değişmeye başladı.
Seninki de değişti oğlum.
Ee, <laughs> o nasıl bir bakış ya? Mehmet, durumun nasıl? Mehmet şey ya, G T A Vice'daki hani bu çatışma oluyor ya. Orada sıradan vatandaş yürüyor. <laughs> Mehmet, Mehmet, vaylo.
Mehmet, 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 seni Mehmet.
Hain kosoklar. Yalandan depar atıp kendilerini attılar geriye. Heh, yoklar bile. Şikayet ediyorum. <laughs> Kaydalalım.
Allah.
Oh. <laughs> Oğlum ben bu kamerayı hiç kapatayım. <laughs> Az önceki konuşmalarınızdan eser kalmadı Mehmet Bey. Neye borçluyuz bunu?
Hayır, omuzları da dikleşti.
Kameranın kudretine mi?
Bende bir sıkıntı yok. Gördüğün gibi ses alıp verişim de normal.
Hmm.
Murat biraz kesildi.
Ben kesildim.
Evet Murat Bey, ne düşünüyorsunuz
Kapat Ergin, kapat.
Çok, çok kesildim ben.
bu konuda?
Mehmet'i tebrik ediyorum. Çok iyi koşuyor. Yalnız
Kaç kere yıkılıp düştüm yerlere, yalvardım elimden tutan olmadı. Söylenecek gibi değil do.
Aman tanrım. <laughs> Olcay Baba.
ne kadar koştunuz ya.
Ne haber Olcay abi?
Maşallah ya. Nereye? Bostancı'ya mı?
Vallahi
Günaydın.
Başla.
Aa, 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 aa. E, e, e.
Ben salak ya. Ben de çekeyim.
Bir, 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 bir. Bir, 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 bir. Oğlum bilmiyor musun sen Tivorlu İsmail'i?
Manyak. Biliyorum. Sayende onu öğrendim.
Beze, beze, beze.
Nasıl terledik ama Ergin?
Halımıza baksana. Oo, bu kafaya bak.
Güneş de yok ha.
Allah'tan yok. Olsaydı zaten.
Güneşin olmadığı yerde bu kadar terliyorsak çok sağlam spor yapıyoruz.
Yalnız üçüncü şans nerede?
O çok arkada kaldı.
He?
Çok arkada kaldı o ya.
Hatta
Hakkın, gel hakkında dedikodu yapalım.
dedikodu yapalım değil mi?
Yapalım yapalım.
Ama önce şeyini bir selasını verelim mi?
Ha, silasin.
He?
Amen o.
Esselam. <laughs>
Amen o.
No bre. <laughs> Adam gitti.
Mehmet, Mehmet.